Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adata'nın R G B RAM'lerinden biri olan X P G Spectrix D altmış G modelli RAM'ini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlerle birlikteki misafirimiz Adata'nın X G P D altmış G modelli R G B RAM'ini inceliyoruz arkadaşlar. Yeni bir sistem aldım. Bu sisteme ek RAM olarak bunu tercih ettim. Çünkü hem fiyatı uygundu hem de e, özellik bakımından C L on altı olması, üç bin megahertz olması beni cezbetti. Ek olarak zaten üzerinde bulunan R G B ışıklandırması da harika bir detay olarak görülüyor. Hani ben sevdim, yalan söylemeyeyim yani. Biraz da görsellik anlamında aldım ben bu RAM'i. Üzerindeki soğutucular falan gayet yeterli. Bir de hani nasıl desem çok hani üst seviye bir RAM olmadığı için fazlasıyla hani yetiyor bu üzerindeki soğutucular. Yani giriş olarak on, C L on altı yirmi yirmi olarak geçiyor bu RAM'lerimiz. Ben e, bu aynı markanın gammix e, olan, yani bu D kırk olması gerekiyor. D kırk RAM ile birlikte kullanıyorum. E, çift kanal olarak gayet uygun, gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir problem yaşamadım. R G B'sini illa anakartınızda R G B e, nasıl desem özelliği olmasa bile bilgisayardaki masaüstü uygulamasından e, değiştirebiliyorsunuz. Bunun kendi driverları var sitesinde. altı tane üstte altı tane altta olmak üzere hani çift taraflı olarak altı, on iki, yirmi dört tane e, R G B L E D'i bulunmakta. Bunların çeşitli fonksiyonları, çeşitli modları var. Ha, ben denedim ama normal R G B'si en iyisi, en uygunu. Hani isterseniz eğer ki e, anakartınızda kutunun üzerinde de belirtiyor. Hani bu tarz e, anakartlarınız R G B modlarını ya da R G B destekliyse onlarla birlikte uyumlu bir şekilde çalıştırabilirsiniz. E, ben kutusunu beğendim. Bunlar e, çift kanal olarak da satılıyor. Tek kanal olarak da, yani hem mod, e, modüler olarak hem e, çiftli olarak satılıyorlar. Ben modüler, yani tekli olanını aldım. Hani hem R G B'm olsun, hem e, nasıl desem hem gösterişim olsun, hem performanstan ödün vermeyeyim diyorsanız tercih edilebilir. Ha, fiyatında ben dört yüz lira civarına aldım. Şu an bilgisayarımda herhangi bir problem yok. A üç yüz yirmi M S iki H anakartıyla kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. RAM'imize biraz kalınlık, büyüklük anlamda baktığınızda ben açıkçası korktum. Hani iki RAM'im yan yana geldiğinde acaba çok mu sıkışık olur diye. Hani korkulacak bir durum yok. Hani bunu biraz araştırdım. Çapına, büyüklüğüne, genişliğine vesaire pek bilgisine ulaşamadım internet üzerinde. Ama ben herhangi bir problem yaşamadım. Yani e, nasıl desem, videolarda gördüğünüzden biraz daha ince yani. Serçe parmağı kalınlığında diyebilirim. Herhangi bir sıkışıklık, herhangi bir e, darlanma, kasnatma yaşamadım. Hani dilerseniz şimdi bir de kutu içeriğine bakalım. Hani çok öyle zengin bir içeriğe sahip değil. Gayet basit bir kutu da geliyor. Hani baktığınız içinde herhangi başka bir şey yok. Kutusu şu şekilde arkadaşlar.
Evet, bu arada bir nokta otuz beş volt ile çalışıyor. Hani onu da bilginiz olsun. Ha, sıkıntı yaratmaz çoğu an, hatta her anakartta problem yaratmaz da. Bu da bilgi olarak aklınızda bulunsun. Bu şekilde içine konuluyor şöyle. Bu şekilde geldi bana. Ben memnunum arkadaşlar. Garantisi vesaire bunlar ayrı şeyler. Ha, bunun çiftli olanlar da var. Onun, bunun aynı şekilde sadece biraz da büyüğü oluyor. Şu boyutta oluyor. Ya ben tekli model aldığım için kit halini almadım. Bu şekilde geldi bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.